Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf M E B yayınları sayfa otuz dörtteki çalışma sayfasını çözeceğiz bugün. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. İlk sorumuzda aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını çarpmanın toplama veya çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliğini kullanarak bulunuz demiş. A şıkkında da bir tane örnek vermiş. Bakın dağılma özelliğinde ne yapıyoruz? Parantezin dışındaki ifadeyi hem birinci ifadeyle hem de ikinci ifadeyle çarpma yapıyoruz. sekiz çarpı on iki, sekiz çarpı altı. Araya da toplama üzeri işlemi üzerine dağıtıyorsak toplama işlemi, çıkarma işlemi üzerine dağıtacaksak da çıkarma işlemi koyuyoruz arkadaşlar. Hem on iki ile hem de altı ile sırasıyla çarpıyoruz. Bu çarpma sonucunda sekiz çarpı on iki doksan altı eder. sekiz çarpı altı kırk sekiz yapar. Ondan sonra bu iki ifadeyi topladığımızda yüz kırk dört olarak sonuca ulaşmış oluruz diyoruz. Şimdi diğer ifadelerde B'de C'de bizim yapmamız istenmiş, sırasıyla yapalım. on yediyi hem birinci ifade yani yirmi bir ile çarpacağım. on yedi çarpı yirmi bir. Hem de ikinci ifade olan on yedi çarpı on üç ikinci ifadeyle çarpacağım. Toplama işlemi üzerine dağıldığı için araya da toplama işlemini koyuyorum. Sonucu ne çıkacak arkadaşlar? Yapalım. on yedi ile yirmi biri çarptığımızda kenarda çarpalım. on yedi çarpı yirmi bir. yedi kere bir yedi. bir kere bir bir. yedi kere iki on dört. Elde var bir. iki kere bir iki. Eldeyi kullandım. üç oldu. Topladığımızda yedi, beş, üç oldu. Yani üç yüz elli yedi geldi bu işlemin sonucu. on yedi çarpı on üç işlemini yapalım şimdi de. on yedi çarpı on üç. yedi kere üç yirmi bir, elde var iki. üç kere bir üç, ikiyi kullandım. beş yaptı. elli bir. yedi kere bir yedi. bir kere bir bir. Topladığımızda bir, beş, yedi daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir daha iki yaptı. iki yüz yirmi bir de bunun sonucu geldi. Şimdi bu iki ifadeyi toplamam lazım. üç yüz elli yedi ile iki yüz yirmi biri topladığımızda yedi bir daha sekiz, beş iki daha yedi, üç iki daha beş. Bu iki işlemi topladığımızda beş yüz yetmiş sekiz olarak sonucumuz gelmiş olur. Bakın dağılma özelliğini kullandım. on yedi çarpı yirmi bir, on yedi çarpı on üç. Bu iki ifadeyi çarptıktan sonra toplayarak sonuca ulaşmış olduk B şıkkında. C'ye geçtik. Şimdi bazen ifadeyi başta verir, bazen sonda verebilir. Bir şey değişmez. Burada on ikiyi sonra vermiş. on ikiyi hem ilk ifade olan on dört ile çarpacağız hem de ikinci olan ifade yedi ile çarpmamız gerekir. Dağıtmamız gerekir. Yazıyorum. on iki çarpı on dört, on iki çarpı on dört. Yine toplam işlem üzerine dağıldığı için artı on iki çarpı yedi, on iki çarpı yedi şeklinde dağılma özelliğini kullandım. Şimdi işlemi yapalım. on iki çarpı on dördü bulmam lazım. on iki ile on dördü çarpıyorum. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, bir kere iki iki, bir kere bir bir. Topladığımızda sekiz, altı, bir, yüz altmış sekiz geldi.
on iki ile yediyi çarpmam gerekiyor şimdi. on iki çarpı yedi. yedi kere iki on dört, elde var bir. yedi kere bir yedi. Elde yedi kullandım. sekiz, seksen dört yaptı. Bu iki ifadeyi toplamamız gerekir. yüz altmış sekiz ile seksen dördü topladığımızda sekiz dört daha on iki, iki, on ikinin ikisi elde var bir. altı sekiz daha on dört, eldeyi kullandım on beş, on beşin beşi elde var bir. bir yazacaktık, eldeyi kullandık, iki yaptı. iki yüz elli iki olarak bu toplamın sonucunda bulmuş olduk. C şıkkında da cevabımız iki yüz elli iki çıkmış oldu. Ç şıkkına geçtiğimizde yine aynı işlem. yedi sağ tarafta verilmiş, hiç problem değil. yediyi on altı ile çarpacağız. yedi çarpı on altı artı, yine toplam işlemi üzerine dağılıyor çünkü. yedi çarpı yirmi bir. yedi çarpı yirmi bir. Yine sonucunu bulmak için çarpma yapacağız. yedi kere on altı lazım bize. yedi çarpı on altı, on altı çarpı yedi yazalım. altı kere yedi kırk iki, elde var dört. yedi kere bir yedi. dördü de eklediğimizde yüz on iki yapar. <clears throat> Şimdi yirmi bir çarpı yedi lazım. yirmi bir ile yediyi çarptığımızda yedi kere bir yedi, yedi kere iki on dört, yüz kırk yedi de bunun sonucu çıktı. Bu iki ifadeyi toplamamız istenmiş. yüz kırk yedi ile yüz on ikiyi topladığımızda yedi iki daha dokuz, dört bir daha beş, bir bir daha iki, iki yüz elli dokuz olarak Ç şıkkının cevabını bulmuş olduk. D şıkkına geçtiğimizde dokuzu dağıtacağız. dokuz çarpı on üç, dokuz çarpı yedi lazım bize. dokuz çarpı on üç, dokuz çarpı yedi. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bakın, çıkarma işlemi üzerine dağıldığı için araya eksi koymanız gerekir. dokuz çarpı on üçün sonucu bulmak için on üç çarpı dokuz dedim. dokuz kere üç yirmi yedi, elde var iki. dokuz kere bir dokuz, eldeyi kullandım. yüz on yedi yaptı bunun sonucu. Diğer ifademe geçtiğimizde dokuz kere yedi altmış üçe eşit zaten. yüz on yediden altmış üç çıkarmamız istenmiş. Çıkaralım. yüz on yediden altmış üç çıkardığımızda yediden üç çıktığında dört kalır. birden altı çıktığında birden altı çıkmaz. on birden altıyı çıkardığımızda beş. Burada sıfır kaldı. Yani elli dört sonucuna ulaşmış olduk çıkarmayı yaptığımızda. D şıkkının cevabı da elli dört olarak bulunmuş oldu. E şıkkına geçtik. E şıkkında on dördü hem yirmi bir ile hem de on üç ile çarpacağız. on dört çarpı yirmi bir. Şöyle aşağıya yazalım. on dördü hem yirmi bir ile çarpacağız. on dört çarpı yirmi bir. on dördü hem de on üç ile çarpacağız. on dört çarpı on üç. Araya da çıkarma işlemi ne dağıldığı için eksiği koymuş olduk. on dört çarpı yirmi bir lazım. Yazalım. on dört çarpı yirmi bir. bir kere dört dört. bir kere bir bir. dört kere iki sekiz. iki kere bir iki. Topladığımızda dört. sekiz bir daha dokuz. iki daha iki aşağı indi. iki yüz doksan dört. Bu işlemin sonucu. on dört çarpı on üç. <clears throat> Pardon, alt alta yazalım. on dört çarpı on üçte dört kere üç on iki, elde var bir. üç kere bir üç, elde kullandım dört. bir kere dört dört. bir kere bir bir. Topladığımızda iki, sekiz, bir, yüz seksen iki de bunun sonucu çıktı. Bu iki ifadeyi birbirinden çıkarmam istenmiş. O yüzden iki yüz doksan dörtten yüz seksen ikiyi çıkardığımızda dörtten iki çıktı iki kalır. dokuzdan sekiz çıktı bir kalır. ikiden bir çıktı bir kalır. Sonucumuz yüz on iki olarak E şıkkında gelmiş oldu arkadaşlar. F şıkkına geçtik. Sayılar biraz büyük olduğu için uğraştıran bir etkinlikmiş birinci kısım. Burada önemli olan aslında dağılma işlemini gösterebilmek. Dağılma işlemini gösterdikten sonra gerisi işlem kısmına geçmiş oluyor. F şıkkına baktık arkadaşlar. <clears throat> Biraz yukarıya çektim. F şıkkına baktığımızda üçü dağıtacağız. üçü hem otuz ikiye hem de on yediye dağıttığımızda üç çarpı otuz iki, üç çarpı on yedi, araya da çıkarmaya da aldığı için eksiği koydum. otuz iki çarpı üç doksan altı eder. on yedi çarpı üç elli bir eder. doksan altıdan elli biri çıkarmam istendi. Çıkardığımızda da geriye kırk beş kalmış olur arkadaşlar. E, F şıkkında cevabımız da kırk beş olarak bulunmuş oldu. G şıkkına geçtiğimizde dördü dağıtacağız. dört çarpı yirmi üç eksi çıkarmaya dağılıyor çünkü yine dört çarpı on dokuz. Burada işlemleri yaptığımızda dört çarpı yirmi üç <clears throat> ifadesi doksan ikiye eşit. dört çarpı on dokuz ifadesi ise yirmi olsaydı seksen, bir azalttığımızda yetmiş altı olur. Kafadan da yapabildiğimiz işlemleri yapabiliriz. Bu işlem biraz daha zihinden yapılabilir. Eğer iki basamaklı olsaydı yanda çarparak sonuca ulaşabilirdik. doksan ikiden yetmiş altıyı çıkaralım şimdi. doksan ikiden yetmiş altıyı çıkardığımızda on dört olsa doksan, on altı şeklinde cevabımız çıkmış olur. G şıkkında da cevabımız on altı çıkmış olacak diyoruz arkadaşlar. Burada işlemleri çözerken işlem hatalarına dikkat edelim. İkinci soruya geçtik. Aşağıdaki çarpımların sonuçlarının dağılma özelliğinden yararlanarak kolay yoldan bulunuz demiş. Şimdi burada bu ifadeleri dağılma özelliğini göstermemiz isteniyor. Bakın birinci örnekte şöyle yapacağız. Büyük sayıları farklı şekillerde göstermeye çalışacağız. Nasıl? yediyi aynı şekilde yazıyorum. yedi çarpı altmış biri altmış artı bir şekilde altmış artı bir şekilde ayırıyorum. Bakın dağılma özelliğini kullanabilmek için zor olan sayıyı, büyük olan sayıyı farklı şekilde göstermeye çalışıyorum. yedi çarpı dedim. altmış biri ayırdım. Bakın altmış artı bir şekilde yazdım. Şimdi dağılma özelliğini kullanıyorum. Biraz önce de yapmıştık. yediyi hem altmış ile çarpacağız. yedi çarpı altmış.
yediyi hem bir ile de çarpacağız. yedi çarpı bir. Art, ortaya da toplama işlemini koyacağız. Çünkü toplama işlemi üzerine dağıldı. Şimdi buradan sonuca gidersek yedi çarpı altmış dört yüz yirmi, yedi çarpı bir yedi, topladığımızda dört yüz yirmi artı yedi dört yüz yirmi yedi olarak sonucumuz bulunmuş oldu. Gördüğünüz gibi bakın rahatlıkla sonuca ulaşmış oldum. Önce bir ifadeyi farklı şekilde gösteriyorum. Bu büyük sayıyı. Sonrasında dağılma özelliğini kullanarak sonuca ulaşmış olduk A şıkkında. B şıkkında bir hata var arkadaşlar. Yazım hatası veya basım hatası diyelim. B şıkkını yapmıyoruz. C şıkkına geçtik. <clears throat> Burada yine büyük olan sayıyı küçüğü de yapsanız olur, büyüğü de yapsanız olur. Farklı, bir tanesini farklı gösterimde yapmam lazım. Eğer sayı e, at, burada altmışa yakınsa altmış artı bir şeklinde. Burada bakın elliye daha yakın. O yüzden şöyle yazabilirsiniz kırk dokuzu. elli eksi bir şeklinde yazdım. elli eksi bir şeklinde. kırk artı dokuz şeklinde de yazabilirsiniz ama biraz daha işlem sizi zorlayabilir. O yüzden elli eksi bir şeklinde yaz-, yazmakta da sakınca yoktur. elli eksi bir şeklinde yazdım. kırk dokuz yerine çarpı dokuz yazdım. Şimdi dağılma özelliğini kullanıyorum. dokuzu hem elliye hem de bir ile çarpacağız. dokuz çarpı elli eksi dokuz çarpı bir. Şimdi sonucu buluyorum. dokuz kere elli dört yüz elli. dokuz kere bir dokuz. dört yüz elliden dokuz çıkardığımızda da geriye dört yüz kırk bir kalmış olur. C şıkkında da bu şekilde dağılma özelliğini kullanmış olduk. Bir ifadeyi farklı şekilde göstermemiz gerekti. C şıkkında yine altmış dokuzu yetmiş eksi bir şeklinde yazarsanız rahatlıkla dağılma özelliğini kullanabilirsiniz. altıyı aynı şekilde aldım. Bakın altmış dokuz yerine ne yazdım arkadaşlar? yetmiş eksi bir şeklinde yazarak dağılma özelliğini kullanıyorum. Şimdi yapalım. altmışı altıyı yetmiş ile çarpacağız önce. altı çarpı yetmiş. Araya eksi gelecek. altı çarpı bir. Buradan altı çarpı yetmiş dört yüz yirmi eksi altı kere bir altı. dört yüz yirmiden altıyı çıkardığımızda da dört yüz on dört geriye kalmış olur. Ç şıkkını da bu şekilde sonuçlandırmış oldum dağılma özelliği kullanarak. D şıkkında yapmıştık. Evet, yok. Ç şıkkını yaptık değil mi en son? Ç şıkkını yapmıştık. D şıkkına geçtim. D şıkkında arkadaşlar kırk iki sayısını, büyük olan sayıyı yine parçalayalım. altı sayısı sabit, altı çarpı. kırk ikiyi bakın kırk artı iki şeklinde yazabilirsiniz. kırka daha yakın bir sayı olduğu için kırk artı iki şeklinde yazdım. Şimdi dağıtıyorum. altı çarpı kırk.
altı çarpı iki, araya da toplama gelecek. altı çarpı kırk iki yüz kırk. altı kere iki on iki. iki yüz kırk ile on ikiyi topladığımızda da iki yüz elli iki şeklinde sonucumuza ulaşmış oluruz D şıkkında diyoruz. E şıkkına geçtiğimizde yine altmış ikiyi yukarıda olduğu gibi altmış artı iki şeklinde yazabilirsiniz. Çarpı yedi yaptım. Burada dağılma özelliğini kullandığımızda yedi çarpı altmış artı yedi çarpı iki yazdık. yedi kere altmış dört yüz yirmi. yedi kere iki on dört. Topladığımızda dört yüz yirmi artı on dört dört yüz otuz dört şeklinde dört yüz otuz dört şeklinde E şıkkının cevabı da gelmiş olur arkadaşlar. F'ye geçtiğimizde otuz sekizi kırk eksi iki şeklinde yazalım arkadaşlar. kırk eksi iki şeklinde otuz sekize ulaşabilirim. Onu parçaladım. Çarpı beş dedim. Şimdi dağılma özelliğini kullanıyorum. kırkı hem beş ile hem de iki ile çarpacağız. kırk çarpı beş eksi beş çarpı iki. Bakın hangi işleme dağılma yapıldığını unutmayın. Ortaya ona göre işaret koyuyoruz. kırk çarpı beş sekiz yüz. beş çarpı iki on eder. sekiz yüzden onu çıkardığımızda ne çıkar geriye arkadaşlar? sekiz yüzden on çıktığında yedi yüz doksan kalmış olacaktır. Cevabımız yedi yüz doksan şeklinde gelmiş oldu diyecektik. Hata yaptık arkadaşlar. Şurada yaparken hatta fark ettim. kırk çarpı beşe sekiz yüz dedik. Orada bir hata oldu. kırk ile beşi çarptığımızda ne yapar arkadaşlar? <clears throat> iki yüz yapar. iki yüz eksi beş kere iki on yapar. iki yüzden onu çıkardığımızda da yüz doksan olarak F şıkkının da cevabı gelecek diyoruz. Burada yanlışla sekiz yüz yazmıştık. Dikkat ediyoruz. G şıkkına geçtiğimizde doksan sekiz yerine parçaladığımızda yüz eksi iki yazabilirim. doksan sekiz yerine çarpı dört. Şimdi dağıtıyorum. yüz çarpı dört yüz çarpı dört eksi iki çarpı dört şeklinde yazdık. dördü dağıttık ikisine de. Şimdi işlemi yaptığımızda yüz çarpı dört dört yüz eksi dört kere iki sekiz. dört yüzden sekizi çıkardığımızda da geriye üç yüz doksan iki kalır. Yani cevabım G şıkkında da üç yüz doksan iki olarak bulunmuş olur. İşlem hatalarına dikkat edelim. Dağılma özelliğini kullandığımızda arkadaşlar bir sayıyı parçalamamız gerekiyor. İkinci soruda yaptığımız gibi. Devam ettik. Üçüncü soruyla.
Aşağıdaki kutucukların yerine gelmesi gereken sayıları yazınız. Bakın dağılma ve ortak paranteze alma işlemlerini kullanarak kutucukları dolduracağız. Bir A şıkkına bakarsanız ne var arkadaşlar? Dağılma özelliği on ikiyi dağıtacağız. on iki çarpı on altı yazması lazım. on iki çarpı on altı. on iki çarpı on dört yazması lazım. on iki çarpı boş bırakmış. Ne yazacağız? on dört gelecek bu kutucuğa. B şıkkına geçtiğimizde burada bakın yirmi üçün dağılma özelliği var. yirmi üçü hem on dört ile çarpacak. on dört çarpı yirmi üç. yirmi üçü hem de üç ile çarpması gerekir. üç çarpı yirmi üç olması gerekir. Burada da kutucuğa yirmi üç ifadesi gelmiş olur. Bu ifadenin diğer bulunma yöntemi de şudur arkadaşlar. Kutucuk bulmanın eşitliğin her iki tarafına bakarsınız. Mesela burada altı var, karşıda altı var. Burada on altı var, karşıda on altı var. Eşitliğin karşı tarafında. Burada on yedi var, karşı tarafta on yedi ifadesi. Eşitliğin bu tarafında on yedi ifadesi yok. O yüzden direkt on yedi gelecek şeklinde de daha pratik şekilde çözebilirsiniz bu işlemleri diyoruz. Şimdi biz normal çözelim. Pratik yöntemde aklınızda bulunsun. on altı dağılma özelliğine girecek. on altı çarpı on yedi. Bakın on yedi çarpı on altı. Bakın burada on altıyı vermiş, on yediyi vermemiş. on yedi çarpı on altı olması lazım ilk ifadenin. Sonra da altı çarpı on altı olması lazım. altı çarpı on altı onu vermiş. Burada eksik olan on yedi olması gerekecek. Alttaki ifadede on sekiz dağıtacağız. on sekiz çarpı ne olacak arkadaşlar? on beş. Bakın burada on beşi yazmamış. on sekiz çarpı on beş. on sekiz çarpı yedi. Burayı yazmış. on beş ifadesini vermemiş. O yüzden o kutucuğumuza da on beş ifadesi gelmesi gerekiyor üçüncü sorumuzda. Ve devam ettik dördüncü sorumuzla. <clears throat> Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarının ortak çarpan parantezine alma özelliğinden yararlanarak bulunuz. Bu sefer de ortak parantezi alacağız. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar ortak parantezi? Ortak olan ifadenin altını çiziyorum öncelikle. A şıkkında bakın seksen dokuz her iki ifadede de ortak. seksen dokuzu parantezin dışına alıyorum. Çarpı diyorum. Parantezin içine kalanları yazıyorum. Bakın seksen dokuzlar gitti. Ne kaldı geriye? on iki artı burada da sekiz kaldı. Kalanları da parantez içine yazıyorum. Ortak parantezi almış oldum. Bakın seksen dokuzu parantezin dışına alıyorum. Onları eledim. Kalanları da parantezin içine almış oldum. Bu şekilde ortak parantezi almış oluyoruz. B şıkkında ortak ifade ne var arkadaşlar? yedi. yediyi dışarıya aldım. Çarpı. Ne kaldı geriye? Burada yirmi dört kaldı. Sırasıyla yazıyorum. Artı. Burada ne kaldı? on yedi. Onu da parantez içinde aldım. Gördüğünüz gibi çok basit. Öncelikle ortak olan ifadeyi parantezin dışına alıyorum. Geri kalan ifadeleri parantezin içine bırakıyorum. C şıkkında yine seksen altı ifadesi ortak olduğu için seksen altı çarpı parantez içinde şunlar gitti. on dört kaldı.
Bu sefer eksi kaldı. Dikkat, eksi. Bir de sekiz kaldı. on dört eksi sekiz şeklinde parantez içi tamamlanmış oldu. Ç şıkkına geçtiğimizde ortak olan ifade gördüğünüz gibi yetmiş iki çarpı yetmiş ikiler gitti. Burada kaldı on beş eksi burada kaldı dokuz. on beş eksi dokuz. Bu da tamam. D şıkkında bu biraz daha uzun bir ifade dikkat ederseniz. D şıkkında şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bazılarında kırk beş ortak, bazılarında yirmi beş ortak. O yüzden kırk beş ortak olanları kendi arasında, yirmi beş ortak olanları kendi arasında değerlendireceğiz. Bu birazcık daha teferruat, detay isteyen bir soru. Önce kırk beş isteyenleri parantez içinde kırk beş parantezinde aldığımızda bakın burada on altı kaldı. Burada on dört kaldı. on altı artı on dört yazıyorum. Güzel. Şimdi diğer bu ifadem bitti. Diğer ifademde de yirmi beşler ortak. yirmi beş parantezinde yirmi beş çarpı. Burada on üç kaldı. Artı. Burada on yedi kaldı. Onları da yazdım. Tamamını yazmış oldum. Bu şekilde artı şekilde bu şekilde de bırakabilirsiniz. Veya bir işlem daha yapılabiliyor bu işlemde arkadaşlar. Nasıl bir işlem? on altı ile on dört topladığımızda ne yapar? otuz yapar. Yani bu ifade aslında kırk beş çarpı otuza eşit. Alttaki ifadeye bakarsak on üç ile on yediyi topladığımızda o da otuz yapar. yirmi beş çarpı otuza eşit. Bu şekilde yaz, yazıp şimdi otuzlar ortak olduğu için otuz parantezine alabilirsiniz. otuz parantezinde otuz çarpı burada kırk beş var artı burada da yirmi beş var. kırk beş artı yirmi beş şeklinde bu ifadeyi D şıkkını en sade şekilde yazmamız istenirse otuz çarpı kırk beş artı yirmi beş şeklinde yazmamız gerekir. Yani istemezse şu şekilde de kırk beş çarpı on altı artı on dört, yirmi beş çarpı on üç artı on yedi şeklinde de bırakabiliriz ama e, en güzel, en sade hali aslında otuz çarpı kırk beş artı yirmi beş ifadesidir D şıkkının diyoruz. F, e, D'ye yaptık. E şıkkında da benzer bir durum söz konusu arkadaşlar. Bakarsanız bakın bazı ifadelerde yedi ortak, bazı ifadelerde kırk üç ortak. O yüzden iki ayrı durum var. Önce kırk üç parantezini alalım. kırk üç çarpı burada on sekiz var. Burada kırk üç parantezinde yirmi iki ifadesi var. Artı yirmi iki. Bu şekilde aldık. Şimdi yedi parantezine bakarsak yedi parantezinde burada elli iki var.
Burada yedi parantezinde on iki var ama başında eksi var. Eksi on iki aldık. Bakın ikisini de paranteze almış oldum. Şimdi bu şekilde de bırakabiliriz. Ya da düzenlemek istersek yine parantezin içini topladığımızda burası kırk yapar. kırk üç çarpı kırk. Burayı yaptığımızda elli iki eksi on iki burası kırk yapar. yedi çarpı kırk oldu. Yine kırklar ortak olduğu için kırk parantezinde kırk çarpı kırk üç artı yedi şeklinde bu işlemin en sade hali soruluyorsa kırk çarpı kırk üç artı yedi şeklinde gösterilmesi gerekir diyoruz. D ve E şıkları birazcık zor sorular arkadaşlar. Görmesi ve yapması. O yüzden D ve E şıklarına ekstra dikkat etmenizi etmeniz gerekiyor. F şıkkı ile devam ettim. kırk beşler ortak, kırk beş parantezini aldım çarpı. Parantezin içinde dokuz kaldı. Artı on bir kaldı. kırk beş haricinde kalan şeyleri yazdığımızda dokuz artı on bir parantez içine geldi. Bu kolaydı. G şıkkı da yine kolay. yirmi üçler ortak olduğu için yirmi üç parantezinde çarpı. yirmi üçleri eledim. on sekiz kaldı. Eksi var. on iki var. Onları da parantezin içine eklemiş oldum. E, altı tanesi kolaydı. Sadece D ve E şıkları ekstra bir durum gerektiriyordu arkadaşlar. Dördüncü soruda D ve E şıklarına ekstra dikkat. Onları bir tık daha fazla dinleyerek, tekrar ederek onları da halletmiş olalım. Devam ettik. Dördüncü sorumuzu bu şekilde tamamladık ve beşinci sorumuz son sorumuza geçmiş olduk. Aşağıdaki eşitliklerde kutucukların yerine gelmesi gereken sayıları bulunuz. Biraz önce de söylemiştim. Bunun kolay yöntemi şudur arkadaşlar. Bakın on iki var, karşıda var, eşitliğin karşı tarafında. on yedi var, karşı tarafta var. Eksik olan kırk dört var burada ama burada hiç kırk dört ifadesi yok. Kutucuğa kırk dört gelecek şekilde basit yöntemle hemen kutucuğu bulabilirsiniz. Normal işlemine bakarsak kırk dört çarpı on iki, kırk dört çarpı on yedi, burada ortak parantezi alma var. kırk dördü parantezin dışına alıp kırk dört çarpı parantezin içine de on iki artı on yedi yazması lazım. Onu yazmış. Eksik olan kısım kırk dört çarpı kısmı. O yüzden boş kutucuğa kırk dört gelmesi gerekecek. B şıkkında yine bakın elli beşler ortak. O yüzden elli beş parantezinde çarpı on üç ne kaldı elli beşler gidince? on üç eksi sekiz kalacak. on üç eksi ne eksik? sekiz eksik. O yüzden kutucuğa sekiz gelmesi gerekiyor B şıkkında. C şıkkına geçtiğimizde yirmi üç parantezi gördüğünüz gibi yirmi üçler ortak. O yüzden yirmi üç parantezinde çarpı geriye ne kaldı? on iki eksi dokuz kalması gerekir. on iki eksi dokuz kısmını vermiş ama baştaki yirmi üç kısmını vermemiş. O yüzden kutucuğa yirmi üç ifadesi gelmesi gerekiyor diyoruz. Gördüğünüz gibi etkinlikleri yaptık. Burada dördüncü soruda, e, D ve E şıklarına dikkat. Burada da, e, şu etkinliğimizde de arkadaşlar kaçıncı etkinliğimizde hemen söyleyelim. İkinci etkinliğimizde de dağılma özelliğini istediğinde, e, bir sayıyı parçalamamız gerekiyor. Bazı sorularda ekstra dikkat gerekiyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.